Hilal yıldız barışmalı, barış için yarışmalı. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete.
Arkadaşlar biraz daha geriye çıkın. Biraz daha geriye.
Projesini de, PYD'nin de İsrail'in başına, İsrail'in de, Afrin'de, İdlib'de, Cerablus'ta, Çobanbey'de nasıl onların başına geçirdiysek.
Suyun akışı başkadır, gülün kokuşu başka.
17 Mart 2024'te kurultayımız bir toy havasında geçecek. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin liderliğinde lider ve Büyük Türkiye için yürüyüşümüze devam edeceğiz. 31 Mart 2024'te yapılacak yerel seçimlere hazırlık sürecimiz Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla başlamış olup 2024'e doğru Diyar Diyar Anadolu temasıyla hız kesmeden devam etmektedir. İstikrar ve hizmet için uyumlu yönetimle umutlu geleceğe hep birlikte ulaşacağız. Merkezden yerele istikrarı bozmadan umuda doğru omuz omuza yol alacağız. Aklın yolu bir, genelden yerele birlik, ülkede yönetimde birlik amacımıza hep birlikte varacağız. Ayırmadan, ayrışmadan, yerelde iktidar, ülkede istikrarı birlikte sağlayacağız. Allah'ın izniyle yeni yüzyıl lider ülke Türkiye, üretken belediyecilik hedefimizi beraber kucaklayacağız. İnanıyorum ki 31 Mart 2024'te yapılacak mahalli idareler seçimleri Cumhur İttifakı'nın zaferiyle sonuçlanacak.
Zillet belediyeciliği altında hizmetten yoksun kalan vatandaşlarımız kesintisiz hizmete kavuşacaklardır. Muhterem dava arkadaşlarım, Cumhur İttifakı olarak milletimizin beklentilerine uygun yeni demokratik, kapsayıcı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin doğasıyla uyumlu, yeni çağı yakalayan Türk ve Türkiye yüzyılının hukuki altyapısını kuran bir anayasayı ülkemize kazandıracağız. Yeni anayasa Cumhur İttifakı'nın milletimize sözü, gelecek nesillere karşı da görevimizdir. Bölge istişare toplantımızın hayırlara vesile olmasını dilerim.
Şimdi efendim, Sayın Genel Başkanımız Gazze ile ilgili o çıkışı yaptı. Dedim ya, liderler dağın ardını görmek mecburiyetinde. Yoksa lider olmaz. Dağın ardını görüyor mu? Görüyor. Şimdi Gazze'nin iki türlü bir açılımı vardır. Nedir birisi? Birisi orada ümmeti Muhammed'i çoluğu çocuğu kesiyorlar. Öyle mi? Çocuk hastanesini bombalıyor adam. Çocuk hastanesi. Kanser hastanesini bombalıyor. Kendine göre hahamlardan fetva almış. Yahudilerin, Siyonistlerin bir vaat edilmiş topraklar hayali var. Vaat edilmiş toprakların içerisinde Gaziantep de var. Adana, Mersin, Gaziantep, Urfa, Diyarbakır, Kayseri'den aşağı tarafı. Yani Türkiye'nin %25'i vaat edilmiş toprakların içerisinde. Lübnan, Ürdün, Suriye, Mısır'ın bir bölümü, İran'ın bir bölümü, Suudi Arabistan'ın bir bölümü. Filistin'in tamamı vaat edilmiş toprakların içerisinde. 20 yıl sonra, biraz evvel Sayın Vekilim anlattı. 20 yıl sonra yani Suriye'ye gelip Suriye'den de bu tarafa saldırmayacağının garantisi yok. Gazze'ye tavır koymak bir insanlık görevidir. Yahudilerin problemi insanlarla. İnsanlarla. Hangi insanlarla? Kendinden olmayan insanlarla. Yanında kim var? Yanında Hristiyanlar var. Hep beraber. Dünya bir insanlık imtihanı veriyor mu? Veriyor. Ölenler mavi gözlü değil. Ölenler sarı saçlı değil. Ölenler Hristiyan ve Yahudi değil. Ölenler Müslüman, o zaman insan değil. Müslümanı insan yerine koyuyor. Bu 1400 yıl evvel Haçlı Seferi'nin zihniyetidir.
Bunu sadece Yaşar amca, sen her şeyin en güzeline layıksın.